Selamlar dostlar, ben Çizgi Romancınız Arda. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir çizgi roman incelemesiyle beraber karşınızdayım ve bugünkü konuğum Deadpool Marvel Evreni'ni öldürüyor. Şimdi ters görüyorsunuz çünkü kamera yüzünden oluyor. Affedersiniz. Ama isterseniz şöyle dış tasarımını ben şimdi göstereceğim size. Hadi o zaman dış tasarımına geçelim.
Evet, öncelikle dış tasarımımız şu şekilde. Ana kapağımız çok güzel bir şekilde gözüküyor. Kaptan Amerika, Spider-Man, Storm ve Iron Man hepsinin ölürkenki bir yüz ifadesini görüyoruz. Yan tarafımız ise şu şekilde. Arka tarafa geldiğimizde ise yine bazılarının ölüm anını görüyoruz. Yine burada Kaptan Amerika var, Hulk var, Punisher var ve burada Wolverine var. Sağ alttaki kim bilmiyorum ama bence Sue Storm olabilir. Ve şöyle bir yazımız var.
Şimdi kitap hakkında bilgiler bölümümüze geldik. Yazarımız Cullen Bunn diye geçiyor. Birazcık ben zaten buraya ilk fotoğrafını koyacağım. Çizerimiz ise Dalibor Talajic. Çevirmemiz ise Cenk Könül. Sayfa sayımız 96, şöyle buyurun. Boyutlarımız ise 17'ye 24. Kapağımız normal parlak kuş olarak geçiyor. Sayfalar da aynı şekilde. Basım yılımız yani ilk baskı tarihi 2014 ama elimdeki 5. baskı 2017'ymiş. Artı olarak da yayımcı şirketimiz ise JBC. Şöyle buyurun. Yine ters gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Evet, kitap hakkında bilgilerimiz bu kadardı. Hadi gelin konumuza geçelim. Evet, şimdi hikayemiz bazı sevgili X-Men üyelerinin Deadpool'u Ravenscove tımarhanesine kaldırmasıyla başlıyor. Ve oradaki bazı X-Men üyeleri ise işte Storm'dur, Professor X'tir, Wolverine'dir. Bir de galiba Cyclops vardı. Bu 4 ya da bir kişi daha vardı, onu hatırlayamadım şu an. İşte bu grup gidiyor Deadpool'u tımarhaneye bırakıyorlar. Ondan sonra oradaki müdavim kişi diyeyim yani en yukarıdaki doktor olan kişi aslında doktor değilmiş, Psycho Man diye biriymiş. Ondan sonra Deadpool da kaçarken o adamı öldürüyor. Psycho Man'i öldürüyor yani. Ondan sonra kafasında sesler duymaya başlıyor. Böyle kendisi de dördüncü boyutu gören ve duyan birisi olduğu için onu da duyuyor. Ondan sonra anlıyor ki gerçekten de dördüncü boyutu görebiliyormuş. Aslında normal olarak delirdiğini zannediyordu. Ama yani biz okuyucu olarak biliyorduk dördüncü boyutu gördüğünü ama kendisi de anlayınca o sesi dinleyerekten yavaş yavaş evreni yok etmeye başlıyor ki şey olsun diye kukla, herkesin kukla olduğunu düşünüyor ve böylelikle herkesi serbest bıraktığını düşünüyor herkesi öldürerekten. İşte sırayla başlıyor, işte gidiyor Fantastic Dörtlü'yü öldürüyor, Avengers'ı öldürüyor ve X-Men'leri öldürüyor ama yani gidip 1v1 vs olarak düşünmeyin. Gerçekten kaliteli taktiklerle öldürüyor. İşte kimin zaafı neyse ona göre öldürüyor. Ve bazı yerlerde de bizimle yani okuyucuyla da iletişim kuruyor. En sonunda da işte kimi öldürüyordu en son, hemen onu göstereyim.
Evet. En sonunda da Taskmaster yani kopyalayıcı elemanı öldürerekten bir yere gidiyor. Bir boyuta geçiyor. Ama o boyuta da şeyin içinden geçiyor. Swamp Thing miydi? Öyle bir tane yaratık var ya, ben şimdi buraya bulursam fotoğrafını koyacağım. Onun içinden belli bir boyuta geçerekten astral seyahate geçiyor. Ve orada bütün evrenleri görüyor gibi düşünün. Her öldürdüğü kişiyi görüyor. <clears throat> En sonunda ise bildiğiniz kitabın yazar ve çizerlerin olduğu bir odaya giderekten öyle bir odada kendini buluveriyor. Ve sonrasında yazar ve çizerlerini de öldürerekten kitabın sonuna geliyoruz. Hadi gelin o zaman çizimlerimize geçelim.
Evet. Şimdi öncelikle şöyle şuradan başlayalım yavaş yavaş. Evet, şimdi bakın, doktor dediğim bu. Bu adamın içinden Psycho Man çıkıyor. Ondan sonra işte öldürüyor ve ondan sonra duymaya başlıyor. O duyma efekti de nasıl, hemen size şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde duyma efekti, işte onunla konuşuyor ses. İşte ondan sonra önüne gelen herkesi öldürmeye başlıyor yavaş yavaş ama 1v1 de değil dediğim gibi. Belli başlı taktiklerle öldürüyor. İşte X-Men'leri öldürmek için Inhuman mutajeni salgılıyor etrafa. Ondan sonra bazı şeylerin zaaflarını kullanaraktan onları öldürüyor. Ve Punisher'la da çok güzel bir şekilde dalga geçiyor bu arada. Bu Marvel evrenini öldürme işi senin işinde ama senin işin birazcık kısa sürdüğü için ben başka bir yerde daha uzun halini yapıyorum tarzında bir gönderme yapıyor. En sona geldiğimizde ise işte teker teker öldürerekten Taskmaster'la bayağı bir kapışıyor. En sonda yine zekasını kullanaraktan Man-Thing mi ya da işte kimse artık bu, onu öldürttürüyor kendisini. Ondan sonra içinden bir portala geçiyor onu öldürerekten. Sonra astral boyuta geçtiği zaman işte bu dediğim gibi yazarların odasına geliyor ve onları öldürüyor. Ve en sonumuza geldiğimizde ise işte o senaryonun nasıl var olduğuyla alakalı bir yerimiz var. Böyle taslak yapmışlar. Şöyle fazla göstermeyeceğim. Aynısı, başka bir değişiklik yok. Ben bayağı bakındım. En sonda ise kapak eksizlerimiz var. Çok güzel kapaklarımız var gördüğünüz üzere. En çok beğendiğim şahsen bir sonraki sayfadaydı galiba. Şöyle birazcık daha bakabilirsiniz. En çok beğendiğim buydu. Bütün herkesin kafası burada ve Deadpool da onlara bakıyor. Herkesi öldürmüş bir şekilde. Evet. Çizimler de bu kadardı. Şimdi gelin en uyguna nerede var onu söyleyeyim. Şimdi en uyguna tabii ki de JBC'nin kendi sayfasında var. Kendisi 80 lira ama kargo ile birlikte yaklaşık yani belki 130'a falan gelebilir ama yine de diğerlerine nazaran uygun. Eğer JBC'den alışveriş yapacaksanız JBC'den almanızı öneririm. Ama tabii ki de başka yerlerde bulabilirsiniz. Belki kargo ücretsizdir. Gidip oraları tercih edebilirsiniz. Olmadı ikinci elden sıfır kondisyonlu bir kitap tercih edebilirsiniz. Ve böylelikle videomuzun da sonuna geliyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.